Hırs! Kanki Alex'i öldürmüşler köpekler, boğmuşlar. Vallahi öldürmüşler. Vallahi öldürmüşler köpeği. Vallahi öldürmüşler Alex'i. Öbür tarafta yüzde. Bu dere. Bu köpekten hangisi boğdu benim köpeği? He? Aman ha gömerim vallahi bak. Köpekten hangisi benim köpeği boğan? He? Ha buradan geçti köpek. Hangisi boğan? He? Köpekler neden hoş demiyor müdür?
Hoş diyoruz ya.
He?
Niye?
Hoş demediğinden mi köpeği öldürdüler orada?
Nerede?
Köpeği öldürdüler orada.
Benim köpeğimi öldürmezler hiç, daha zahar boğmadı ben. 10 senedir köpek bunlarla gidiyorum ben. Ha.
İnsana gelen ona gelmez mi? Başka aşağıda hayvan.
İnsana geliveriyor. 10 senedir bu köpeklerle koyun gidiyorum ben.
Feyzi. Ha Feyzi.
Yüz.
Hayvan çanlarını duyuyorsanız hayvan çanlarının oradayım ben. Başka kim var burada köpek?
Ya orada aşağıda koyun gidenler var, sığır çobanları var bak.
Aşağıda koyun güden var. Sığır çobandan da köpek yok. Ondan köpekleri yok. Oraya vardım ben şimdi.
Onlar. Ben sabah daha şimdi buradan geldim sen.
Senin zaten buradan geçti köpek. Ben cihazdan bak, cihaz yalan söylemez.
Ya sen. Ha?
Bak cihaz yalan söylemez. Köpek buradan geçti.
Ben geçmiştir, ben köpekle boğmaz abi. Ben 10 senedir köpek koyunlarla boğmaz.
Ya benim aynı geçtiğim yerden senin köpekler de geldi bana. Bu köpeğe orada saldırmazlar mı?
Sen orada silah attın ya sen.
He.
Sen silah atınca köpekler senin yanına oldu.
Tamam. O zaman geldi. Köpek de bağır. Ben silah attım da benim sesimi duydu.
Görmem ben seni.
Köpek buradan gova gova iniyor.
Yok yok yok, ben sabahtan beri buradaydım ben. Çay içiyorum ben abi. Hatta sana bağırdım.
Sen nerelisin dayı? He? Serdenli mi? Adın ne abi?
İbrahim.